Ha ha ha. Bugün yine bankayı soyacağım. Şöyle hemen şuradan kartı alayım.
Neyse ben de bir aşağı ineyim.
Şöyle koş koş koş, cebime de katayım kartı. Ay hemen. Açıl.
Ben bunu da alayım.
Şimdi şuraya bir yere ben bomba saklamıştım. Alayım şuradan. Neredesin ya? Epey bir sıkıştırdıydım. Heh, buldum. Ha, şimdi bütün paraları soyacağım. İşte hadi hemen alayım. Koş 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 koş. Heh, koş.
Lan banka soyulmuş.
Polis gelmeden, polis gelmeden kaç kaç kaç. Aa, hairboard'um var, nerede? Heh, ayağıma taktım. Ay.
Kapı açılsana ya.
Bir yere saklanmam gerekiyor. Nereye saklansam? Elimdeki parayı bırakayım, şöyle cebime katayım. Şöyle kaçayım. Kaç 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 kaç.
Allah kaç kaç.
Beni bulmamaları lazım. <gasps> Polis arabasının siren sesleri geliyor. Şöyle ben hızımı maksimum 35 yapayım ya. Bu ne böyle? Solucan gibi gidiyorum. Şöyle koş koş koş. Aa, buradan atladım. Şöyle otelin orada şuraya saklanabilirim sanırım. Burada durayım. Burada beni bulamaz. Ay inşallah beni bulamaz ya.
Hadi.
Şöyle küçük küçük bakayım. Şöyle. İnşallah buralarda değildir. <gasps> Polis arabası var. Kaç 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 kaç. Olamaz. Polis arabası var. Olamaz. Başka kişiler var.
Aa işte orada.
Ben şuradan çatı çatı. Ay, çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Sen niye bebek oyunu oynuyorsunuz?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum ya. Ay, kaç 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 kaç. Eyvah. Tamam tamam tamam, oturdum tamam.
Bağlamam lazım.
Ay, yapma ya. Ya yapma. Şuradan kaç kaç kaç.
Pa pa pa. Lan.
Tamam tamam, geldim. Şöyle. Kurtulamıyorum bundan ya.
Seni mahkemeye götüreceğim ama birazcık piste kalacaksın.
Ya burası ne ya?
İçeriye girince görürsün.
Neyse kaçarım ki.
Cihangir, sen Hifa Gökçe'nin her şeyini aldın mı? Ver ona geri.
Gel buraya gel. Kelepçeli.
Gelmeyeceğim.
Gel. Gel beni takip et.
Nereye?
Cihangir senin oyuncaklar var. Gökçe'ye ver. Hadi bize oyuncak getir Cihangir.
Tamam tamam geliyorum. Ah! Kapıda kaldım. Polis aç ya şurayı. Polis! Huu, sana diyorum.
Neredesin ya?
Kapıda kaldım. Aç şu kapıyı.
Gel gel gir.
Giremiyorum. Giremiyorum polis.
Ya gel ya gel.
Geldim. Hem ön kapıdan girilmez mi be? Aa, içeride bir polis daha var.
O benim güvenliğim.
Ya. Açın kapıyı ya.
Açın kapıyı de. Gel gel.
Aç.
Gel lan beni. Gel lan gel yanıma gel.
Neredesin? Polis. Deli polis ya.
Heh. Of ne? Gel lan gel.
Tamam.
Gel.
Geldim.
Heh. Geç.
Hayır, hücre altı olmaz.
Ne? Sen seç o zaman nere?
Hücre 1.
Giriyor.
Açın kapıyı.
Dur. İçeriği kontrol etmem lazım.
Ya kapattılar.
Dur bir dakika çık çık. Gel lan geri gel.
Ha, sizi kilitledim. Kaç kaç kaç.
Kapı açık gel.
Ayşe Melek. Hadi gelin siz mutfağa. Bunları yiyin.
Ay, şöyle.
Geç geç. Gel geç. Geç geç.
Tamam.
Elindekileri alacağım.
Hayır.
Çık çık. Aha bir sürü şey çıktı.
Ayşe Melek size mutfağa koydum.
Al banka kartı.
Gelin yiyin de o tabağı Cihangir.
Ha.
Aa, bu var bende bak. Bankanın kartı var. Bak bak.
Aldım ki, aldım ki.
Ya. Bomba var.
Aldım.
Ya. Para var. Hayır, bunu vermem, bunu vermem. <laughs> Bunu vermem.
Aldım.
Hayır. Hayır ya. Olamaz, olamaz. Açın bari elimi.
Dur bir dakika arabayı getireyim.
Mahkemeye mi gidiyorum?
He.
Ya.
Kaçma.
Şuradan hemen kaçmaya çalışayım.
Kaçmazsan mahkeme sana şey verir. Bir günlük verir belki.
Ya ben filmlerde izliyordum. Buralarda hep kaçış yerleri oluyordu. <gasps> Bir tane kaçış yeri buldum. Aa, bir yere düştüm. Ya yok ya, ben buradan şimdi kaçamam falan, kayboluyorum hep. Ne zaman bir hapishaneye girsem kaybolurum ben. Kaçamıyorum. <laughs> Aa, polis. Merhaba. Aa, polis yatağıma yattı. Kalk. Kalk polis.
Bir dakika araba. Heh.
Ben yatacağım oraya. Hapş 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 hapş.
Bakayım hava çok
Kelepçemi açtığın için teşekkürler.
Ha?
Kelepçemi açtığın için teşekkürler.
Bir şey değil izle. Sakın kaçayım deme bak.
Açtım. Açın ya kapıyı, açın. Aç.
Görevli kapıyı aç da gelsin. Ay doğru lan, görevli gitti. Mesai. Ah ah.
Bak ya, görevli mesaiden gitmiş. Görevli kapıyı aç diyor. Aç. Aç kapıyı. Neyse. Bekleyeyim şurada. Kaçmaya çalışsam mı? Ya şuradan mı kaçılıyordu? Ay tuvaletim de geldi.
Hadi gel gidiyoruz.
Tamam ama kapıyı açın.
Bir dakika emaneti almam lazım da o yüzden.
Aç. Aç kapıyı.
Tamam. Sıkarım ha.
Aç. Aç ya kapıyı aç. Aç dedim. Aç dedim.
Dur seni bir dakika dur.
Aç lan. Aç. Ben 50 adamı öldürmüş insanım he.
Dur.
Gel lan buraya. <laughs>
Ya.
Ay ne oluyor ya? <laughs> Yapamadı ki bir şey.
Gel yürü hadi gidiyoruz gel.
Aa, yapmış.
Gel beni takip et.
Neresi? Ha, yemek mi yiyeceğim?
He, yemek yiyeceğiz.
Yiyeyim şuradan hemen bir tane alayım.
Ha, gel gel yanlış yere gittik. Gel lan gel. Ay yine yanlış yere gittik.
Geldim. Ya nereye gideceğiz polis? Seni yine boks yapar döverim ha.
Gel lan.
Geldim.
Sıkarım ben.
Neredesin? Polis.
Çıkışa doğru. Şeye niye geliyorsun konuşma alanına?
<laughs>
Gel. Gel. Geç bir.
Tamam geldim.
Heh.
İndim.
Oğlum adam araba. La usta. Arabanı. Bak bak. Bak kafayı çekermiş. Allahu Ekber.
Ya hadi ya. Üf.
Aa,
Ya. Neyse ben yine kaçmanın yolunu bulurum oradan.
İşte geldik.
İnşallah kaybolmam.
İn.
İndim.
Gel gel. Seninle bir konuşalım.
Ya mahkemeci geldi bile ya. Öf. Burası değildi ki mahkeme.
Geç karşıma geç. Ne?
Nereye gidiyorsun? Neredesin? Tövbe tövbe. Biz yerinde mi yapacağım ya?
Bak.
Tamam geçip oturacağım karşına.
Şimdi sen ne için hapse girdin?
Ne için mi?
Hı hı.
Bankayı soydum.
Allah. Ne dedin, ne dedin?
Cahil lan döverim ben. 50 kişi öldürmüş insanım ben.
Ne dedin? Sen ne dedin?
Bankayı soydum.
Sen benim bankamı mı soydun? Direkt hapishane.
Kaç yıl? <laughs>
Bir yıl. Ay pardon, bir sene.
Bir sene bir yıl demek. Deli ya bu mahkemeci. Neyse.
Hadi gel.
Tamam.
Ne dedi?
Bir yıllık dedi.
Bir yıl mı yoksa bir senelik mi?
Bir sene bir yıl aynı şey değil mi be?
Hayır. 2024'teyiz. 2025'e kadar.
Bir sene dedi. Nereye gidiyoruz ya? Neyse buradan kaçmanın yolunu biliyorum. Hemen kaçarım.
Artık evine hoş geldin de.
Aa burada bir polis var.
Deli polis. Vallahi bizim deli.
Dur kapattım kapıyı. Kapattınız yine kapıyı ya.
Geç yürü. Geç.
Tamam. Gel.
Yürü yürü.
Deli polis ya bu.
Geç. Heh.
Aç kapıyı.
Şimdi bakayım saate. Heh, gel. Spor saatin geldi.
Yemek olmasın o. Şu kelepçeyi çöz hele.
Yok.
Çöz.
Spor saatine geldim ilk başta.
Çöz spor sahasında. Çöz. Çöz. Çöz dedim. Tamam. Şöyle şuradan topu alayım.
Heh.
Ben burada güçlenip seni öldüreceğim polis.
Burayı da kilitleyeyim.
<laughs>
Ay ben bir kola alayım ya.
Nereye gitti be top? Neyse gol geçmemiş.
Kaç gol attın?
82.
Hayır, çok yalancı.
Bak bu da gol girdi.
Gol dediğin.
Hatta bu da gol girdi. <laughs>
Gol dediğim böyle olur. Oha, gol girdi lan.
Belki de girdi. <laughs> Ay bu polis epey bir deli.
Ha.
Neyse ki cebimde uyuşturucu vardı. Onu bir uyuşturdum mu?
Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Aldım. Aldım, ver o uyuşturucuyu.
Ne uyuşturucusu? Bende top uyuşturucusu var. Al vereyim mi?
He.
Aa verdim.
Aha, aldım.
<laughs>
Uyuşturucu getirmiş salak.
Ya bu da kandı hemen.
Üç dakika.
Biraz. Burada çalışıp seni döveceğim polis. Şuraya hemen. En son diğer bu hapishaneye geldiğim zaman şuraya saklamıştım uyuşturucuyu. Hemen bulmam gerekiyor. O neredesin? Heh, buldum.
Hı?
Ne yapıyorsun ya?
Orada bir şey vardı.
Buydu. Bak buydu. Oraya sakladım. Bu benim özel şeyim. Ronaldo'nun.
Lan dur, orada bir beyaz paket gördüm. Sen kolanın içine uyuşturucu mu koydun? Gel lan buraya.
Hayır.
Ben kanmam. Kanmam ben.
O benim oyuncağım.
Ya ne yalan.
Şöyle.
Neyse tamam oyun.
Ben şuradan hemen kaçayım da. Nerede bu polis? Polisi döveceğim. Polise şu uyuşturucuyu sıkacağım da polisi bulamıyorum.
Heh. Sen.
Merhaba polis. Aa, <laughs> al sana, al sana.
Aa, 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 olamaz.
Al sana, al sana, al sana.
Hayır.
Al sana, al sana.
Aa,
<laughs> Al sana, al sana.
aa, olamaz. Olamaz.
<laughs> Bayıldım. Bu etki 5 dakika sürüyor hemen. Dur, ondan anahtarları alıp kaçabilirim. Evet, aldım. Buradan kaçmak bu kadar kolay. Şimdi Amerika'ya gideceğim.
Ne oldu lan bana?
Eyvah, 5 dakikada oldu. Eyvah, eyvah. Kaç kaç kaç.
Gördüm seni, gel.
Hayır, kaç kaç. Koşmam gerekiyor, koşmam gerekiyor. Koşmam gerekiyor. Airport, airport. Neredesin airport? Hemen Amerika'ya bilet hazırlamıştım. Onunla gidebilirim. Onunla gidebilirim. Amerika'ya bilet hazırladım. Şöyle hemen bineyim şuraya. Diyor böyle.
Çabuk gel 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 havalimanına.
Şimdi ondan kaçacağım. Şöyle hemen koş koş koş. <laughs> Burada beni asla bulamaz. Akşam akşam hapishaneden hemen kaçtım. Şuradan da bir araç çalayım. Ben şurada polis arabası var. Herkes benim... <gasps> İlk önce kılık değiştirmeliyim Rockstar'dan. Kimlik isterlerse ama yandım. Sahte kimlik falan da çıkarmam gerekiyor. <gasps> Oradaydı polis. Neyse saklan. Saklan saklan saklan. Saklamam gerekiyor. Tamam şurada şunu bırakayım. Koş koş koş. Şuradan geçeyim. Şuradan geçersen beni asla bulamaz. Şurada geldi. Tamam. Hemen üst değiştirelim. Aha işte okul üstü buldum. Tamam bunlarla beni bir öğrenci sanar. Şimdi buradan çıkmamalıyım. Şuradan çıkmalıyım. Ben öğrenci sanması için. Şöyle geçeyim.
Sen burada bir tane kız gördün mü?
Yo, nasıl bir kızdı?
Böyle senin boylarında.
Yok görmedim. Ben sadece bir öğrenciyim. Öğrenci.
Gitsin o zaman.
Tamam. Şöyle ben gideyim artık. Ay iyi beni görmedi. Hemen sahte bilet çıkart. Bir sahte bir tane kimlik çıkartayım şuradan. Şöyle olur. Sahte kimlik. Şurada çıkartma cihazı vardı. Hemen oradan çıkartayım. Ay. Burada yangın mı var? Bana böyle geliyor. Aman bana ne ya? Bana ne? Ya bana ne? Şuradan hemen değiştireyim. Şurada yaptırayım hemen. Şuradan. Tamam, sahte kimlik hemen çıktı. Çok kolay oldu ya bu. Şöyle ben şuradaki yerleştirilmiş yerden alayım. Nereye yerleştiriyorsunuz lan bunu? Bunu da polisler yapıyor. Hiç göremiyorum. Nerede? Neyse. Şimdi bulacağım. Aldım. Şimdi bunlarla gideyim.
Neyse şunu bir takip edeyim.
Şu valizi de alayım.
Yediniz mi çocuklar?
Şöyle geçeyim bakalım. Şurada bileteyim hemen şuraya da koyayım.
Şöyle geçeyim. Ay iyi ötmedi. Aa polis arkamdan geliyor. Silahla girdi. Neyse. Ben hemen uçayım. Ya bir dakika, bu ışıklar kim kapatmış acaba? Bir oturayım. Aa merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Aynı yere geldik galiba. Siz nereye gidiyorsunuz?
Amerika'ya gidiyordum.
Al bakalım.
Aa, ben de Amerika'ya. Hayır, ben de başka bir yere gidecektim. Ben şimdi zaten şeyimi aldırırım. Amerika'ya giderim.
Amerika'ya mı gideceksiniz siz de?
Aha. Giderim ondan sonra Amerika'dan geri gelirim. Amerika'ya yani geri gelirim.
Neyse benim durağım geldi, ben ineyim.
Ben de buradan bir tane ülke var ya, ben de oraya gidiyordum. Ben de ineyim bari.
Tamam. Şöyle. Bavulumu da alayım. Ama şöyle geçeyim. Aa, polis de 2 dakikada gitmiş ya. Saf bu polis ya. Saf. Şöyle geçeyim.
Dur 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 dur.
Durun, ne oluyor?
Kimlik kontrolü.
Tamam, alın. Vereyim şöyle. Verdim.
Ne? Ver.
Verdim.
Yok.
Verdim. <laughs> Alın.
Tamam.
Geçebilir miyim?
Dur. Yoksa sen...
Efendim? Ben bir öğrenciyim yani.
Okulda İngilizce dersleri.
Sen hırsız gel çabuk.
Ne oluyor ya?
Gel buraya.
Hayır.
Gel çabuk.
Ya hayır, bilemedim. Kaç kaç kaç. Hayır bordum, hayır bordum, hayır bordum. Hemen gizli yerime kaçmam gerekiyor. Hızlı full, tamam. 33. Ay şöyle 33'e git. Burada beni asla bulamaz. Gizli yerime gideceğim. Evet, şurada gizli yerim var. Girdim. Burada beni hiç kimse bulamıyor. Şimdi şurada farklı bir kılığa girip aşağı inmem gerekiyor. Hemen doktor kılığına girmem gerekiyor. Şöyle giyindim. Şöyle hemen. Koş koş koş. Şuradan gizli yerimin tahta çaktığım yerinden ineyim. Tamam. Şöyle bir çalışan doktormuş gibi yapayım. Şöyle. Şöyle çalışayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like like like. Adnan bu arada oyundan çıktı.
Atın atın atın, like atın.
Like like like.
Atın, benim için atın.
Evet arkadaşlar, Adnan bir daha oyundan çıkmasın diyenler atsın. Like like. Arkadaşlar bu arada 50 Robux çekiliş yapıyorum.
Evet. Bay bay.
Arkadaşlar diğer hafta cumartesi günü yapacağım çekilişi. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videoma like atmanız gerekiyor. Ve yorumlara da Roblox isminizi yazın. Tamam mı? Tamam dediğinize göre görüşürüz. Like like like.